Örgü Benim Hayatımdan hepinize merhabalar. Bu videomda sizler için waffle örgü modelinin yapımını göstereceğim. Bunun için yapacağımız modelin uzunluğuna bağlı olarak zincir çekiyoruz. Şimdi ise arkadaşlar 3 tane zincir çekiyorum. Ve tüm yuvalarımıza üçlü trabzanlar yapacağım. Gördüğünüz gibi tüm yuvalarımıza üçlü trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, birinci sıramızı üçlü trabzanlar şeklinde ördüm. Şimdi ikinci sıramıza geçiyorum. Bunun için 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra normal şekilde trabzanımızın üst tarafından alıp üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi ise gördüğünüz trabzanımızı arka tarafından tığımızı geçirip üçlü trabzan yapıyorum. Yine normal şekilde üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar normal şekilde üçlü trabzan. Şimdi ise gördüğünüz gibi trabzanımızı öne alıp arka tarafından örüp üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki normal trabzanımızı yapacağım. Göründüğü gibi arkadaşlar bir tane önden alıyoruz trabzanımızı. İki tanesini ise normal şekilde örüyoruz.
Her seferinde ise ipimizi öne alıyoruz. Yine ön taraftan üçlü trabzan yaptım. Tekrar iki tane normal trabzan yapıyorum. Yine önden alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bir tane önden alıyoruz. İki tane ise normal şekilde üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci sıramızı da bu şekilde ördük. Waffle'larımız oluşmaya başladı. Şimdi ben sizlere arka tarafta nasıl yapılmalı olduğumuzu göstereceğim. Bunun için öncelikle 3 tane zincir çekiyoruz. Daha sonra yandaki trabzanımızı ön taraftan alıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi ise ön tarafta öne çıkan trabzanımızı arka sırada arka taraftan alacağız. Üzerine üçlü trabzan yapacağım. Tekrar iki tane trabzanımızı ön taraftan alıyorum. Dikkatli bakılınca belli oluyor burada. Arka tarafta olanı arka taraftan alıyorum. Öne çıkan iki trabzanımızı ise ön taraftan alacağız. Yine gördüğünüz gibi ön taraftan alıyorum. Arka tarafta da iki tanesini önden, bir tane trabzanımızı ise arka taraftan alacağız. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi ön tarafa geçiyorum. Ön taraf için 3 tane zincir çekiyorum. Yine normal şekilde üst taraftan alıp üçlü trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi öne çıkan trabzanımızı tekrar ön taraftan alıyorum. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Yine normal şekilde 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımızı da yaptım. Tekrar öne çıkan trabzanımızı ön taraftan alıyoruz ve 2 normal trabzan. Sıra sonuna kadar böyle gideceğiz arkadaşlar.
Waffle örgü modelimiz hazır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.